O otobüs senin götünden girsin. Götünden girsin tamam mı? Orospu.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar size özür dilerim arkadaşlar. Bu akşam ne bu bela girdim arkadaşlar. Ya sen çok vallahi çok tatlı bir hanımefendi, hanımefendisin. Çok kibarsınız. Teşekkür ederim ya.
Şimdi ben söylüyorum, siz hayal ediyor. Bedri Bey, yolda yürüyoruz.
Evet.
Bir kamyon geliyor.
Evet.
Sonra kamyon size çarpıyor.
Evet.
Hoca diyor ki mezarı açın.
Evet.
Biz mezarı açıyoruz.
Evet.
Ama nasıl ışık?
Ne gördün ben mazarda?
Kamyonun farı götünüze girmiş.
Ya
Hayvanlar hayvan. Sen tüpür kızardık ya. Sen tadıkım kulu diye ta. Otobüs senin götüne girsin. Otobüs senin götüne girsin.
Otur. Bedri, özür dileyeceğim. Özür dileyeceğim. İnşallah otobüs götüne girsin Bedri. <laughs> Nerede o senin o karın? Nerede o karın? Bana küfür etti.
O otobüs senin götünden girsin. Götünden. Benim üç tane kardeşim vardı. Üç tane kardeşim de sen sıçtı. Orospu. Sen utanmıyorsun sen kocaman değilsen otobüs senin götüne girsin. O otobüs de tren de senin götüne girsin.
Arkadaşlar size özür dilerim arkadaşlar. Bu akşam ne bu bela girdim arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz.
Tamam, sonra görüşürüz.
Tamam, tamam görüşürüz. Evet.
Merhaba e, Ahmet Bey.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız Ahmet Bey?
Ben Ahmet değilim.
Ay pardon. Ahmet sandım.
Ben Bedri Bey.
Özür dilerim, özür dilerim. Abdurrahman Bey nasılsınız?
Ben Abdurrahman da değilim.
Adınız ne?
Bedri, Bedri Bey.
Bedri Bey.
Efendim.
Ee, şimdi gözünüzü kapatın. Bir oyun oynayalım.
Ha gözümü kapattım.
Evet, benim hakkımda düşündüğünüz üç şeyi söyler misiniz?
Söyle.
Siz söyleyeceksiniz.
Ya ben ne söyleyeyim ya hani?
Benim hakkımda bildiğiniz üç şey ya da benim üç özelliğim.
Ya ben ne bileyim senin özelliğin neresin? Ben ne, ne... Ya sen çok vallahi çok tatlı bir hanımefendi, hanımefendisin. Çok kibarsınız. Teşekkür ederim ya. Sonra sünnet olmuş muyum? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar bir beğeni yapalım.
Okumayalım. Yazıları okumayalım.
Şimdi
Şeytan işi okumayalım. Ben kapatıyorum. Sizin hakkınızda gördüğüm her şeyi söyleyeceğim.
tamam.
Hazır mısınız?
Ya, ya ben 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 tamam söyle. Hazırım hazır sen kapat. Sen kapat.
Evet, Ahmet Bey duyuyor musunuz?
Alo.
Ya,
Abi sabahtan beri sana canlı yayın isteği atayım, niye reddediyorsun?
abi kurban şeydeydim. B K'daydı, B K'da
Allah çarpsın belki sana beş yüz kere P K attım ya. Badır abi.
Ya kurban olayım sen herkes şeydeydin. Sen bir dur ben buna bir B K atayım ondan sonra ben sana, sana döneceğim.
Ya boş koy gel ikimiz atak ya. Abla sen çık abla.
Dur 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 yok, yok ben bunu yayına almışım. Dur dur, dur kurban olayım sana. Bunu bir, bir...
Abla böyle el hareketleri yapma.
Haydi yine hoş geldin bakayım. Ben bakayım sen ne diyorsun?
E, Bedri Bey beni niye attınız?
Ben atmadım. Arkadaşlar seni attı. Dur bakayım sen derdini bir... Arkadaşlar bir beğeni yapın la. Bir beğeni yapın bakayım.
Bedri Bey bakın. Şimdi ben
Abi İd İdris abi teşekkür ederim. İdris abi.
Bedri Bey, Bedri Bey sakin olun ve beni dinleyin.
Ay. Ben dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum. Sen Evet.
Ben fizyoterapi, fizyoterapik psikoloji uzmanıyım.
Ha. Ben de ben de psikiyatri doktoruyum.
Sizin hakkınızda bazı sizin hakkınızda
Ben de psikiyatri ben de psikiyatri doktoruyum.
ne doktorusunuz?
Psikiyatri doktoruyum.
O ne demek?
Psikiyatri doktoru, ruh doktoru.
Hoca mısınız?
Psikiyatri doktoru, sinir doktoru, sinir, ruh, ruh ve sinir hastası doktoruyum ben. Doktorum, doktor.
Ne? Nesiniz?
Doktorum, doktor.
Ne doktoru ya?
Sana ne diyorum sen anlamıyorsun. Ps psikiyatri doktoruyum ben.
Cerrah mısınız?
Evet.
Bedri Bey.
Evet.
Şimdi ben söylüyorum, siz hayal ediyor.
Hı.
Sizinle beraber yolda biz yürüyor.
Arkadaşlar bir beğeni yapalım arkadaşlar. Hala bir beğeni yapalım.
Bedri Bey, Bedri Bey başka bir şey konuşmayalım.
He.
Bakın son kez sizinle yayın yapıp kapatacağım yayını. Son kez dinleyin beni lütfen.
Evet dinliyorum.
Hah, Bedri Bey, yolda yürüyoruz.
Evet.
Beğeni yapın. Vurun gelsin.
Ama sus yavrum sen de sus. Bedri Bey, bir kamyon geliyor.
Evet.
Ben tam kamyonun önüne atlarken siz beni tutuyorsunuz, kurtarıyorsunuz.
Evet güzel bir şey.
Sonra kamyon size çarpıyor.
Evet. Yazık oldu bana.
Allah Allah rahmet eylesin, siz de mefta oluyor.
Allah beni Allah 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 bana arkadaşlar ben dua edin. Ben rahmetli oldum.
Allah rahmet etsin.
Amin.
Biz sizi gömüyoruz. Sizi gömdükten sonra herkes gidiyor.
Allah, Allah mekanımı cennet etsin. Rabbim beni cennete sok.
Evet. Çocuğunuza söyleyin uzaklaşsın biraz. Özel bir şey anlatacağım.
Yok ben yerimde de git git la git.
Heh. Bedri Bey.
Efendim.
Herkes gidince mezardan bir ışık çıkıyor.
Işık çıkıyor. Evet.
Hoca diyor,
Bismillahirrahmanirrahim. Ben, ben ışıkta çıktım.
<laughs>
Ya ben, bana aydınlık aydınlık geliyor ya.
hoca diyor ki bu mefta diyor. Acaba diyor nurlu bir şey mi bu, ermiş mi diyor.
E zaten vermişim. Namaz kılıyorum da.
Vermiş mi?
Ben de zaten namaz kılıyorum tabii ya. Namaz kılıyorum, dua ediyorum, ermişim tabii.
Vermiş mi?
Namaz kılıyorum da, dua ediyorum da ermişim. Er, ermiş benim, o benim işte. Sen yanlış anladın işte. Haydi geldi bakayım.
Hoca diyor ki mezarı açın.
Evet.
Biz mezarı açıyoruz.
Evet.
Ama nasıl ışık?
Evet.
Parlıyor.
Evet.
Gerisini insanlar alta yazsınlar.
Birisi yazın arkadaşlar hele. on üç kişiyiz arkadaşlar. Bir beğeni yapın hele.
Ben gidiyorum.
Sen
Ben hikayemi anlattım, bitti.
hikayen bitti.
Bakın sonunu siz dinlemek istemiyorsunuz.
E, dinliyorum ben seni ya.
Siz sonunu dinlemek istemiyorsunuz.
E söyle.
Hoca diyor ki bu ışık nedir lo?
Evet.
Açıyoruz biz mezarı.
Evet. Mazarı açtık. Işık, ışık var. Hoca diyor bu, bu ışık nedir?
Neyi açtık?
Evet.
Neyi açtık? Neyi açtık?
Sen de, sen, sen de sen diyorsun mazarı açtık. Işık, ışık çıktı.
Mazarı ne?
Ya sen demedin ki, sen kendin diyor, diyorsun.
Ne dedim?
Sen de hoca, ho, hoca mezarı mı açtı, neyi açtı bilmiyorum ki.
Mazarıyı açtık.
Evet.
Bir de ne görelim sizce? Ne gördük sizce?
Ne gördün ben mazarda?
Mazarda bir, bir şey görmedim, bir cennet bahçesi görebiliriz.
Ama sizin ölü bedeniniz var. Bir de ışık neyden çıkıyor olabilir?
Işık, güzellik yap, güzellik yapmışsınız ondan, ondan olabilir.
Neden çıkabilir?
Abla sen boş ver. Ben herife soruyorum.
Sen dur, güzellik yapmışsınız demek ki ondan meydana geliyor. İnsan bir güzellik yaparsa insanın üstüne aydınlık gelir.
Ahmet Bey.
Bedri Bey'im beyim.
Bedri Bey'im.
Efendim.
Kamyonun farı götünüze girmiş.
Ya kamyonu geç. Ala kamyon biz, biz, biz kendimiz otopez olmuşuz. Sen kamyon otopez olmuşsun, otopez, otopez.
<laughs> Otobüs size girmez Bedri.
Bak hanımefendi, bu tarafta bak yanlış diyorsunuz.
Ben oto, ben otop, otopez olmuşum, otopez olmuşum. Sen kaderim sende yok.
Hepsi bizi seyrediyor, izliyor.
Ya, ya, haydi canım, sen beni yine, yenemedin, yenemedin.
Bedri Bey.
Efendim.
Size otobüs mü girmiş?
Otopez mi? Ya o, o, boş ver haydi. Yeter. Dalga geçtik. Teşekkür ederim. Yayınıma katıldığınız için teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Ama bir dakika, ben çıkmak istemiyorum.
Yok yok çık ben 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 yayında yayında biraz biraz biraz
Vaç ki ay otobüs vata batu.
Ne derece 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 derece.
E, otobüs ne?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, yok.
Otobüs. Eşiniz ne dedi? Davacı olacağım size.
Ya benim benim bir şey değişim bir şey demedi ya canım.
Karınız ne dedi? Davacı olacağım. Yeminle Kur'an davacı olacağım.
Ya bir şey demedi. Sen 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 sen, sen bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir konuş konuş abi.
Kur'an-ı Kerim size davacı.
Tam konuş konuş sen konuş konuş.
Ya bana bırak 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 bırak.
Tam söyle sen konuş. Tam konuş.
Size davacı olacağım. Eşiniz ne dedi?
Ya vallahi için ya vallahi dur ya ben ba ba başım gitti ya biraz biraz dürüst dürüst ol ya. Vallahi ya iz, izleyicim kaça bile yapıyorsun ya.
Hesabınızı kapatıyorum. Hesabınızı.
Ya git başkasına dertleş.
Bedri. Bedriye.
E tamam git başkasına dert, dertleş ha.
Yok seni burada öldürürüm ha.
Bir gözlüğü çıkarın.
Sen yapıyorsun ben izleyicim kaçıyor gidiyor ya.
Eşiniz bana küfür etti.
Ya küfür etmedi ne küfür etmiş ya.
Abla bana niye küfür ettin?
Bak vallahi sana küfür etmemiş. Bak vallahi yeminle içiyorum ya.
Ben onunla konuşacağım. Niye bana küfür etmiş?
Ya ben, ben vallahi bir küfür etmemiş. Ben, ben vallahi billahi bir küfür etmemiş. Söyle ya vallahi.
Ya hanımefendi sen dedin ki otobüs, ben de buna dedim ki sonra otobüs ne otobüsüdür?
Vallahi.
Bana küfür ettiniz.
Ya o dedi sen sen oto, oto, otobüs sen çarptı dedi. Sen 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 bana il, ilal verdin.
Allah inşallah hesabını sorsun. Ben sizi Allah'a havale ediyorum gece vakti.
Ya ilah ya Rabbi.
Ben sana kötü bir laf söylemişimse Allah beni cezalansın. Yoksa sen benim günahımı alırsan Allah seni cezalansın.
E bak yeter ya.
Sen bana Allah senin cezanı versin diyemezsin kadın.
Ya ilah ya Rabbi. Ya şimdi ya vallahi için
Çık yayında.
Benim dedem, benim dedem peygamber soyundan.
yeter ya. E la tamam de, de, peygamber de, de güzel bir şey tamam. Sen sen niye ki şimdi şimdi şey yapıyorsun?
Ben, siz bana küfür ettiniz.
Ya kim sanki ne ne işime küfür küfür edeyim küfür edeyim sana ya? Ben bir yayıncıyım ya. İzleyicim var ya izleyicimi de
Sizi Diyarbakır'a rezil edeceğim.
Dedi dayı bu kadın değil. Ya, ya ne olursa olsun arkadaşlar Allah yayın yükseliyor. Sen boş boş puanlarını yükselsin.
Sizi Diyarbakır'a rezil edeceğim. Sizi Diyarbakır'a rezil edeceğim.
Su benim yok ben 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 ben, ben aslımı inkar etmiyorum ki. Ben sana Diyarbakırlıyım.
Rezilsiniz demek ki.
Ya git yayında la.
Ulan canik canik mi bana bak vezir de sensin vezir de sensin ulan. Sen utanmıyorsan sen gelirsen burada onda bunda şey yapıyorsun. Ye? Sen önce kendine bak kendine.
Ben ne yapmışım?
Ya la dur ya.
Ben ne yapmışım?
Ya ne ya ne ya ne yapmışsın?
Ya sen kaf, kaf, kafan mı uyuşturucu bağımlısı nesin ya?
Ben ne yapmışım? Sen bana küfür ediyorsun. Sen bana diyorsun ben imanım.
Ya sen uyuşturucu bağımlısı neredesin?
Sen bana diyorsun sen benim halisi kim?
Ya sen üç üç sesini sesini.
Keli hayvanlar hayvan.
Denge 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 denge
Sen bana, sen bana ne diyorsun? Sen bana ne diyorsun? Sen bana diyorsun sen dinli malisi. Sen benim yayıncılığıma laf söyleyemezsin.
Lan lan. Sen tupur kızardık ya. Sen tadıkım kulu diyata.
Terbiyesiz. Sen bana küfür etme.
Hayvan hayvan.
Sensin hayvan. Sen benim babama küfür
Sesini sesini
Terbiyesiz.
edemezsin.
sesini sesini
Hayvan sensin hayvan.
Sus lan.
sesini.
Tuhi ki tufati hayatına ki tuti mir mir adımı var. Mir mir bir adı miri adı miri tadıkım min hamida.
Ya arkadaşlar Allah için bu nedir bu, bu yayına girdim ya. Ya ya sizden rica ediyorum arkadaşlar ya vallahi bu nedir bu bu yayına
Senin saçına sıçarım.
Hayasız.
girdim. Bu nedir girdim ya.
Senin saçına sıçarım.
Valla puri tadıkım. Sen tadıkım kulu diyata.
Aa, bir saçını Allah sana versin.
Sihabri min sihabri خذ مثل تو دياتا تبع
Senin saçına sıçarım. Saçına sıçtım seni.
Arkadaşlar sizden özür dilerim arkadaşlar bu ne bu belayı çattım ben bu akşam akşam ya.
Kocan sapıklık yaptı. Kocan sapıklık yaptı bana.
Dedi ki deli razı kafet sen miri hareket kebeli.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Ha yeni gelenler hoş geldiniz diyor ya. Kocan seni sapıklık yaptı.
Arkadaşlar kusura bakmayın lütfen sizden rica ediyorum ya.
Sen onunla beraber.
Size kapatıyor kapatıyorum.
Sapık kadın. Bana küfür edemezsin. Saçına sıçtım.
Ya otobüs sen götüne git. Otobüs sen götüne gitsin.
Otobüs, otobüs kocanın girsin.
Tamam tamam canım sen sus ya ya bu ses sesimiz ya.
Otobüs kocanın girsin. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim şaka gibi ya. Özür dileyeceğim. Özür dileyeceğim. Belki bir yanlış anlaşılma oldu.
He.
Ben aslında öyle söylemek istemedim. Ee, yani eşinizin kalbini mi kırdım, sizin mi kalbinizi kırdım? Ben öyle bir şey yapmak istemedim ama siz beni yanlış anladınız.
Tamam ben de o zaman özür dilerim şimdi özür diliyorum o zaman.
İnşallah otobüs götüne girsin Bedri. <laughs> Nerede o senin o karın? Nerede o karın? Bana küfür etti. Gel kız oraya.
La öyle.
O otobüs senin götünden gitsin. Götünden gitsin tamam mı?
Otobüs senin saçına sıçsın.
Cingene cingene aşık mutlu.
La ya boş ver ya.
E, utanmıyorsan gelirsen canlı yayına gider eşime eşe verirsen.
Otobüs senin saçına sıçsın.
E? Utanmaz.
Senin saçına sıçsın otobüs.
Benim üç tane kardeşim vardı. Üç tane kardeşim de sen sıkıştı,
Ben sana
Ya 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 imparator bir dakika.
sıkıştıracağım ha. Kahpenin çocuğu.
kardeşim ben.
Ama imparator bela tamam yayını kapatıyoruz arkadaşlar biraz biraz
Orospu.
Sen bana ne diyorsun?
yayını kapatalım.
Sen basma, sen çingenesin çingene. Sen kiminle dans ediyorsun oğlum?
Otobüs senin kocana girsin.
Ya biz ya gerçek yayıncıyız arkadaşlar bu bu nedir bu, bu akşam akşam.
Sen kiminle dans ediyorsun yavrum? O otobüs senin götüne girsin.
Tamam. Hala sus.
O otobüs senin özel başka yerine gitsin.
Ya tamam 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 bir dakika bir dakika tamam tamam
Sen utanmıyorsan sen kocaman değilsen otobüs senin götüne girsin.
tamam tamam.
O otobüs de tren de senin götüne girsin.
Ya ya yayıncıyım bana bir dakika dur ya sus sus tamam.
Allah senin belanı versin.
Arkadaşlar size özür dilerim arkadaşlar bu akşam ne bu belaya girdim arkadaşlar.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin inşallah.
Ben
Hele çocuğunun yaptıkları
Arkadaşlar şimdi biz bu- burası bir Şu, tamam, bir saniye.
Fahşiye.
Bir saniye. Arkadaşlar burası bir bir aile aile para aile, aile yayınıdır.
senin belanı versin işte. Aile yayınlıyorsun, çocuğun hareket çekiyor.
altmışım altmışım onu.
Anne böyle
Çocuğun hareket çekiyor. Allah senin belanı, otobüs götüne girsin kocasının.
Hadi. Aman.
Otobüs kocanın götüne girsin.
Artık canlı yayında.
Kocanın ağzına sıçayım.